Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sizler için İspanya'dan, ay, Fransa mı? Avrupa'dan Lego getirdim. Bakın. Boba Fett Lego Mini. Arkadaşlar, aslında bunu daha büyüğünü getirtecektim. Ama <clears throat> şey, pardon, biraz hastayım. Ama şey <clears throat> 50 euro olduğu için 50 euro da ki 2000 TL oldu, ay 1000 TL olduğu için getirtemedim. O kadar pahalı bile görüyorsunuz. Arkadaşlar, kullanma kılavuzu falan filan, Inter Milan. Arkadaşlar, hadi başlayalım. Let's go. Let's go. Oh fucking moved. Başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelsin. İlk önce Boba Fett'i açacağız arkadaşlar. Boba Fett'in altı neredeydi lan? Neyse, açalım direkt bütün kutuyu.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Lego. Arkadaşlar, geri açıyorum. Hoppa. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ilk önce başlıyorum. Yaptım. Bir bu. İki bu. Üç bu. Arkadaşlar, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bye bye. Boba Fett. Oldu mu? Oldu. Nice. Şimdi bir tane bu, iki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Basco Flora, Nerede lan? Ha, tamam, burada. İki tane Bounty. Bir tane Snickers. Bir tane basket Flora. Bir tane Doritos çubuğu. Oğlum basket topu burada ne yaşıyor? Neyse. İki tane Bounty. Bir tane Snickers. Oldu mu? Dın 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 dın. Oldu. Bir bu. Hadi bakalım Yasin. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Arkadaşlar birleşiyor böyle. Sonra şunu koyuyoruz. Böyle olması lazım. <laughs> Boba Fett yürüyor arkadaşlar. Şuna bakın. Abi burada niye İspanyolca veya Fransızca mı ne yazıyor? Bir şey yazıyor. Neyse azıcık Fransızca biliyorum zaten. Unuttun mu beni? Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. <laughs> Kaç yıl oldu görmedim, görüşmeyeli, bir haber göndermedin o günden beri. Evlilik geldi, ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Evlilik geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşlar şunu koyuyoruz. Alttan bunları. Ha, arkadaşlar şunları gördünüz. Şunları şunu koyacağız. Sonra oldu arkadaşlar. Şimdi şundan koyuyoruz. Exit again. Şundan arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Lütfen benim için yapın. Çünkü benim çok az abonem var. Bir YouTuber olmak hayalim benim. Lütfen yapın.
Arkadaşlar bunu böyle yaptık. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Şimdi küçük şundan istiyor. Bu. Sonra bu. Böyle. Sonra şu hayır hayır, yanlış gösterdim. Şundan istiyor. İki tane yapacağız bundan arkadaşlar. Oldu. Oldu. Yanlara takıyoruz arkadaşlar bunu. Boba Fett'i çok seviyorum. Çok izliyorum. Çok seviyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar. Uhu. Oo, manyak adam. Beni seven peygamberim. Kitap var öyle. Çok güzel kitap arkadaşlar. Size öneririm. Beni seven peygamberim, dinmeyen gözyaşları. Çok hoşuma gitti. Geceleri okuyorum. Canım çok sıkıldığında. Çok hoşuma gidiyor. Çok eğleniyorum kitabı okuyunca. Hem de üzülüyorum. Oldu arkadaşlar. Şu dördünü yapıştırıyoruz. Sonra arkadaşlar şunlardan koyuyoruz. Bunlardan koyuyoruz. Sonra bundan. Dur, bundan mı? Bakayım. Evet. Böyle. Sonra dikiz ayna gibi şunları koyuyoruz. Bakalım bakalım nerede? Bu. Bundan arkadaşlar. Yanlış görmedim. Nerede ya? Heh, tamam. Bundan arkadaşlar. Yanlış görmeyin. İki tane bundan koyuyoruz arkadaşlar. İki tane Bounty. Bir tane Snickers. Bir tane Basket Flora. Sonra bunlardan arkadaşlar. Bunlardan iki tane koyuyoruz. Birisi yana, diğeri de diğer yana. Şöyle.
Böyle oluyor arkadaşlar. Sonra böyle bunu koyuyoruz iki yana. I promise that the only commitments on is no no good very very cool very. Sonra şundan koyuyoruz arkadaşlar. Nerede o? Bu. Allah. Neyse koydum arkadaşlar yerine. Sonra bakalım nerede o? Bundan koyuyoruz. Bundan böyle. Arkadaşlar şuraya oturtuyoruz. Sonra şundan koyuyoruz. Bir tane şöyle en öne koyuyoruz. Şimdi farklı bir şey geçtik. Şundan alt tabaka yapıyoruz. 2 1 x bu. Üstüne 1 x de nerede lan o? Bu. Böyle oluyor. Böyle oluyor. Böyle oluyor. Böyle oluyor arkadaşlar. Sonra bundan koyuyoruz. Nerede ya bu? Bu.
Evet, tamam. Arkadaşlar üstüne bundan koyuyoruz. Tam şurasına. Tam bura. Sonra üstüne de bundan koyuyoruz. Böyle. Şundan koyuyoruz. Sonra yanına da şundan koyuyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Sonra tekrar aynısını yapacağız herhalde. Ama bu sefer gri yerine yeşil koyuyoruz arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi? Aklıma öyle geldi. Ronaldo mu Messi mi arkadaşlar? Ronaldo ise beğenin, Messi ise abone olun. Ben Ronaldo'cuyum. Ronaldo diye beğenirim ben olsam. Ne koyayım? Ama Messi'yi de severim. Çok iyi oynuyor da. Ve bayağı Ballon d'Or var. Ama her şey Ballon d'Or değil arkadaşlar. Yetenek. O da o yüzden Ronaldo. Ronaldo büyüktür. Ama arkadaşlar benim dediğim Ronaldo. Sizin görüşünüz farklı olabilir. O yüzden herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Arkadaşlar şundan yapıyoruz. Bunun altına şundan koyuyoruz. Şunun altına bundan koyuyoruz. Sonra nereye koyuyormuşuz? Buraya böyle. Tamam. Buraya yerleştiriyoruz. Yani buraya. Aynısını tekrar yapacağız. Koydum arkadaşlar. See you. Ters çeviriyoruz. Şuraya şundan koyuyoruz. See you. Böyle ya. Şöyle mi? Nasıl koyuyoruz lan? Ha, tamam. Buraya. Tam buraya.
S O. Sonra arkadaşlar şundan koyuyoruz böyle. S O böyle oluyor. En sonunda birleştiriyoruz diye biliyorum. Sonra ne yapıyoruz? Nasıl yapacağız lan bunu? Oğlum bu ne lan? Ha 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 ha. Çikolata, lata, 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 çikolata, çikolata, lata, lata, çikolata. Beynim gitti lan. Çikolata, lata, lata, çikolata. Ha! Ters böyle arkadaşlar. Şuraya yerleştiriyoruz. Şu tarafa. Bu tarafa değil, bu tarafa. Bu tarafa. Sonra şundan ekliyoruz. Şöyle oluyor. Diğerini de şundan. Şöyle. Sonra arkadaşlar şuna şundan ekliyoruz. Böyle koyuyoruz. Bakayım. Niye lan? Lan? Oğlum ne oluyor lan? Abi dur, hangi yere giriyor? Hı. Ha, ben yanlış yere takmışım. Anladım. Yanlış tarafa yanlışlıkla taktım. Şu tarafa takacağım, yanlışlıkla oraya takmışım. Neyse. Lan oğlum ne oluyor lan? Kanka şuraya bakacaksan ikiliye yerleştireceksin böyle. O yüzden de Kanka. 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 Bu yanlış taraf, anlamadım ben şimdi. Karanlık tarafa geçeceğim ha. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Habiballah. Ya Şafiallah. Abi. Heh, arkadaşlar yaptım. Kafam çok karıştı ya. Ulan. Heh, tamam yaptım arkadaşlar. Evet. Böyle. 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 Oğlum vurma lan. Oğlum vurma. Oğlum vurma lan. Kara gönlümü, kara gönlüm. Tamam oluyor, oluyor. Samet ileride. Samet'e top geldi, vurdu, gol oldu. Arkadaşlar oldu. Lan. Ne oldu lan Nikolay? Ne oldu la? Heh, tamam. Şuraya da yapıyoruz. Ya normalde bunu yapacaktım. Kullanım kılavuzuna bakmak istedim. Belki başka bir şey yapar diye korktum. Kara gönlüme, kara gönlüm, kara gönlüme. Bundan ekliyoruz. Zenci cam. Şaka şaka. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Çocuklara bakmayın. Lütfen bizden korkmayın. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Çocuklara abartmayın. Böyle. Nereye koyuyoruz lan bunu? Bismillah. Bismillah. Yine tutturdum. Tutturdum. Kaldı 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 yarına kala kaldı. Aldım tuttur tuttum.
Yanlış taktım. Dur lan. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha tamam. Okay everybody. Nice. Şuraya takıyoruz arkadaşlar. Hadi agalar eğlenelim. Hadi agalar. Tamam, yedek parçaları ben yedek yere koyuyorum. Özel gizli yerimiz var. Şu kadar kaldı arkadaşlar. Lan oğlum ne oluyor lan? Şöyle. Düştü eşek. Neyse koydum. Lan bu ne? Neyse arkadaşlar böyle. Şuradan basarak ateş edebiliyoruz. Dur lan. Aa, bak ateş ettim böyle. İlkel ateş yöntemi arkadaşlar. Şimdi Boba Fett'i koyalım arkadaşlar şuraya. Uy uy baba Boba Fett, Boba Fett. Boba Fett. İlk başta oturtalım arkadaşlar şuraya. Boba Fett böyle ve dursun. Kara gönlüme, kara gönlüme. Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Ha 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 ha. Ha ha ha. Arkadaşlar Luke Skywalker'ın gemisini alacaktım. Pahalıydı aslında. Çünkü o para verilmez yani. Günah yazık yani. Yazık günahtır. Bu ne oğlum? Oğlum ne oluyor lan? Ha, tamam. Oturttum arkadaşlar. Adamı osurtturdum. Aslında osur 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 yavrum. Yandan fışkırar. Fışkırar ne? Oğlum oğlum. Kara gönlüme, kara gönlüme, kara gönlüme, kara.
Neyse. Neyse ne. Lord Başkan. Fethullah abi. Ne diyorsun lan? Baba Pro King Kong. Böyle arkadaşlar. Lan. Ters koydum. Luke Skywalker büyüktür herkes. Bana göre. Ama size göre farklı. Anakin diyebilirsiniz. Oğlum, oturtma için yer var lan. Ben burayı farklı bir yer sanıyordum. İyiymiş lan. Harbi he. Şaşıran Ahmet. En iyi 5. Efendim. Arkadaşlar oldu. Kara günümü, kara günüm. Ya silah koymanıza gerek yok da ben koydum işte. Bir yere falan gider. Gider derken kaybolur o yüzden. Lan! Oğlum ne oluyor lan? İyi, füze füze. Oğlum çok iyi lan. Neyse. Güzel. Podre. Westa. Guatemala. Guatemala. See you goodbye. Nice.